Bir sene. Bu iyi. Bakalım yayına gelecek olan var mı? Bu benim tutamam olmuş. Çok kötü yer olmuş. Yayın düştü mü acaba? Onu da merak ediyoruz. Aleyküm selam Engin abi, hoş geldin. Aleyküm selam Mehmet'im, hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Bir aydırlı video atmıyoruz yine. Peki hoş geldin. Bir aydır video yok. Aleyküm selam. Abi iş. İşteyiz. Vallahi abi iş. Çift iş yapıyoruz artık. Mahvoluyoruz. Gece gündüz artık full işteyiz. Teşekkür ederim. Ki abi şu an. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Efendim. Tespihim nasıl arkadaşlar bu arada? Kaliteli bir şey yani. Abi şu an şoktayım. Yok abi müsait değilim. Ha. Şimdi şu an vallahi hayırlı Ramazanlar. Ekim. Yazamıyorum abi, yazamıyorum. Vallahi bakamıyorum mesajlara. Aynen tespihim güzel arkadaşlar. Açık arttırmaya açık. <laughs> Aynen abi. Efendim Doğan. He, hesap için mi? He, şey yaptığım zaman bir atacağım sana bilgileri. Verse, verse açarız belki sonra ya. İftardan sonra açarız. Şurada 20 dakika kalmış zaten.
Bakalım. İnşallah açarım belki. Abi gelen olmuyor ki. 2-3 kişi geliyor. 2-3 kişi için de yayını açamıyorum ya. Aleykümselam Kerem, hoş geldin. Abi siz bu saat işini ne yaptınız ya? Benim bazı takipçilerim bir ara saat mi ne kas? Abi ben yaşlandım ya. Abi ona da devam. Ek iş. Gece oraya, gündüz buraya. Gece gündüz çalışıyoruz. Çok zor abi ya. Artık uykusuzluktan var ya, yemin ederim gözlerim görmüyor ya. Video mu? Bilmiyorum ki valla. Belki pazar günü atabilirim artık. Pazardan pazara mı video atsak, ne yapsak? Siz ne yapıyorsunuz gençler? Okula gidiyorsunuz mu? Gel ve demiş birisi. Aleykümselam, hoş geldin. Galatasaray. Neyse arkadaşlar, şimdi yayını kapatalım. Öyle bir görülelim dedik ya uzun zaman sonra da. Bıyık bırakacağım da az daha uzasın da bir bıyık bırakak ya. Şuraya kadar bıyık çekeceğim. Şu cücük kalsın var ya, güzel olur. Neyse arkadaşlar. Çok da cevap vermeyin. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.